Havanın 4 derece olduğu bir günden hepinize merhaba arkadaşlar.
4 değil 3.
Bugün arkadaşlar yağmurlu bir hava var. Şu an yağmıyor ama yerler full ıslak. En azından sokak aralarına bir bisiklet vlog çekelim dedik. Bakalım düşecek miyiz?
Yapacak bir şey yok oğlum, yerlere bak.
Yani hani video yok video yok diye herkes çıldırıyor. Sokak arasında da olsa bir şey yapalım dedik.
Toplayamıyoruz da.
Bisikletler şöyle. Sarajevo'ya arkadaşlar tüm neyim varsa taktım bugün. Böyle buraya da bir tane ışık. İşte ayna vardı, aynayı taktım. Kilometre saatini de taktım. Alarmı da taktım. Sonra bu paça bandı ama buraya taktım yine de. Sonra burada da bir tane ışığımız var.
Lan Çeko bisikleti oldu.
Alarmı da buraya taktım. Çok tatlı bir set ama öyle deme ya. O zaman gidelim.
Burada da bir kamera var, görüntü çıkarsa koyarım.
Hadi gidelim. Bugünden video çıkmaz, ben sana söyleyeyim.
Gel kardeş.
Sen kendi yere at.
Ben şimdi seni götüreceğim.
Düştük diye şey yaparız.
Ben şimdi seni götüreceğim her yere.
Şöyle araba gelmiyorken çıkalım bakalım. Bugün başımıza neler gelecek. Arkadaşlar çok üşüyoruz. Ve benim hala uzun eldivenim yok. Kısa parmaklı eldivenle devam ediyoruz. Soğuk. Soğuk. Donuyorum. Allah dışarıda olanlara yardım etsin. Çok zor vallahi. Biz en azından hani keyfimizden çıkıyor sayılırız. Ama bazı insanlar zorunlu maalesef. Hani şu an o kadar tedirginim ki.
Ha?
Şu an o kadar tedirginim ki sen de öylesin.
Evet ama ben biraz korkuyorum.
Abi ne kadar iyi lastik de olsa yani ben şey yapıyorum yani bir tedirgin.
Hava atmak gibi olmasın ama lastiğim 300 lira ya 250-300. Yani çok pis kayıyor.
Yani Emin'in lastiği Michelin çok kaliteli bir lastik ama işte tecrübe, güven, ayna güzel oluyor ya. Benim normalde kask aynam vardı. Kask aynasını çıkardım. Bu aynayı taktım. Güzel yani, bu da iş görüyor. Oo oğlum senin sırtın var ya bir çamur ay. <laughs> Dur dur şöyle sana biraz yaklaşayım da. Abi tipe bakın. Bende çamurluk var, bir de çanta var benim sırtımda. Ben yine o kadar şey olmam ama. Aa, yüzüm felç olacak oğlum, çok üşüyorum.
Ben de
Buff'um yok.
Aa, arkadaşlar diğerlerimiz donuyor.
Parmak uçlarım, kulaklarım, her yerim donuyor ya.
Yine ben biraz et sarıyor beni de.
<laughs>
Harun kemik. Yani kaç dakika oldu?
Bilmiyorum da oğlum şu an bu video çıkmadı yani şu an.
5-6 dakika olsa yeter lan.
Lan 5-6 dakika çıkmaz buradan.
Yeter be.
Bomboş gittik. Ha trafik kavga. Kavga edin abi. Kornaya basın, kavga edin, video çıksın. Küfür edin. Küfür edin. Sakin olmayın. Hadi ışıkta bekleyelim. Neredesin lan?
Harun ayna kolum oynuyor.
Ayna kolun mu oynuyor?
Evet.
Ayna kolu oynuyor vlog. Nasıl oynuyor ayna kolun?
Bir sağ sol oynuyor.
Bakayım.
Bak.
Oha, aa. Dur dur. İşte şimdi video çıkıyor adamım.
Bozuk bisiklet.
Ana. Sen bir de soldan ses geliyor diyordun değil mi?
Evet.
Oğlum.
Emre abi pedaldan geliyor diyordu. <laughs>
Dur, su gelmiş. Gelmiş.
Kanka ben eve çıkıyorum.
Sağda bir şey yok değil mi? Kanki kızlarına kadar devam etseydik.
Salak mısın oğlum?
<laughs> Sinirlendi. Dur birkaç sokak daha dönelim.
Abi ya. Yok oğlum saçmalama.
Gel o zaman bahçede bu durumun değerlendirmesini yapalım biraz.
Aynen. Abi şuna bak ya.
Oğlum dert etmene gerek yok. Daha garanti var yani. O gevşemiş de olabilir yani.
Metin'e götüreyim mi bu?
Götür abi. Bayisiz sonuçta Metin bisiklet.
Ama nasıl götüreceğim?
Bugün Emin demişti. Ses geliyor diye. Kanka sanırım bu...
Oğlum Cengiz Han bana diyordu ki kanka senin ayna kol oynuyor diyordu. Ben anlamıyordum.
Aa, Cengiz Han mı diyordu?
Evet. Geçen hani buluştuk ya.
Hı hı.
Çıt çıt ses geliyordu. Ver ben anlarım ya diyordu. Verdim dedi kanka senin ayna kol oynuyor. Yok ya boş ver dedim.
Oğlum Unicycle'dan çıktık. Ben bindim orada hiç hissetmedim. Yeni gevşemiş olabilir. Çünkü bak daha önce böyle olsaydı sen yine fark ederdin.
Kanka hatırlıyorum biz parkta teker falan yapıyorduk.
Hı hı.
O zamanlar Cengiz Han diyordu kanka senin ayna kol bana oynuyor gibi geliyor diyordu. Ben diyordum senin bisikletten farklı ondan falan diyordum da.
Hı hı. Ya bu gevşemiş de olabilir. Oğlum çünkü yok lan bunda bir şey yok be.
Ya yok oğlum sıkarlar.
Çünkü sadece solo oynuyor. Bu gevşemiş ya. Büyük yani büyük bir şey yok. Oğlum getir anahtar ben de.
Gel ben de bisikleti silelim bizim katta. İçeride bisikleti silelim sonra git. Ben bez indireyim o şeye.
İçeride derken.
Şu binanın.
Garaja gel. Bas kardeşim.
Kanka eve sokarken rahat oluyor ya.
Mis. Basık life. Coil var kanka, istediğin gibi. Yükseklik, alçaklık ayarlıyorsun.
Seken arabalarımız olsun karakterimiz değil.
Aga. Hadi bakalım şimdi garaja gidelim.
Şu çok küçüldü lan.
Emin'in bisikletini kurtulalım. Aynen. <laughs> Koltuğu şey yapınca çocuk, lan çocuk bisikleti gibi duruyor. <laughs> Dön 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 dön.
Damn.
2000
Tıs.
Bin bakayım.
Basık bu ay. Oğlum düşerim kanka.
Teker ver ver ver.
Dur dur Harun dur be. Bekle.
Dur senin kamerayı buraya koyuyorum. Benim bisikletin etrafında sıfır yapsana.
Bak bak.
<laughs> Oğlum arkası kalkıyor lan. Kardeşim ver tekeri. Ver tekeri. <laughs> Ben de binmek istiyorum. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim.
Geriye düşersin kanka.
Oğlum buradan çek. Ayağım tutmuyor. Ah.
Kalk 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 ayağa kalk.
Oğlum ayağım çok kötü oldu. Tekerde yıkıldı yok.
İn şundan ya. Oğlum eskiden bununla neler yapıyordum var ya.
Hadi yürü.
Bak beni geriye çekersen ikimiz birden düşeriz.
Çekmiyorum, çekmiyorum. Kardeşim yapıştır kardeşim. <laughs> Burada kameranın dışına çıktık. Lan nereye gidiyorsun?
O bize son bisiklet silmeyecek miydik?
<laughs> Konu nerelere geldi?
BMW takas.
Lan vurma vurma oğlum. Şş. Oğlum jantı bile var ya.
Bak geri geri bile gidiyor.
Seti 10 lira vardır jantın. Kardeşim çok uf patiye sarıyor lan. Bir de yan, iki de yan, üç de yan. Tekere gelmiyor oğlum, bir dakika.
Oğlum gelmez.
Gelmesi lazım.
Geriye düşersin kanka.
Uf sarıyor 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 sarıyor.
Telefonu ışıklarını kapatayım mı?
Sarıyor sarıyor sarıyor. Bir de yan, iki de yan, üç de yan, her yerde yan. Adam mikrofiber bez getirmiş.
O değil kanka bu.
Yani o mu? Arkadaşlar bu arada hani yağmurda sürüş yapıyorsanız bisiklet kurulamanız gerekiyor. Yoksa metal aksamlar işte vidalar falan paslanır.
Yine paslanıyor da yine biraz daha
Ya hayır yani şimdi kurutunca daha az olur yani. O yüzden kurulamak önemli.
ömrü uzar bisikletin.
İşte mesela suluk kafesi vidaları genelde paslanır. Çünkü suluğu koyarken oraya damlar falan, böylece paslanır hani. O yüzden suları silmek gerekiyor. Yani nemli bırakmamak gerekiyor daha doğrusu.
Evet, ne arkadaşlar ne çektiler bilmiyorum ama
Var mı var?
bu videoluk bu kadar.
Evet. Tam tamına bu kadar. Hoşçakalın. El salla.
Sercan abi
Ünlü olmayan rapçi şeyi.
sen bizim arabayı gördün mü? Dur dur çekiliyoruz bekle.
Aa dur dur. Biz bekle döneceğiz bize bekle. Şu bisikletin önüne geç. Sarıyor lan. Sarıyor. Emin çeksene. Gel kamera. Böyle bir makine işte 2007. Tutamıyorum zaten.
Sorry.
Sen arkada yük var ya sarıyor. Ön taraf sarıyor bak. Yük arkada. Arkada BMW 5 var ona göre bak. Arkadaşlar hoşça kalın.